Tarih kitaplarımızda yer almayan ama şehrimizin geçmişindeki dönüm noktalarından birini oluşturan bir savaş var. Sizce bu savaş hangisi? Üsküdar'da. Milattan sonra üç yüz yirmi dört yılında yapılmış. Chrysopolis Savaşı veya Hrisopolis Savaşı. Hrisopolis, Üsküdar'ın antik dönemdeki adı. Altın şehir demek. Peki bu savaşta kimler savaşmış? Tetrarşi döneminde Roma İmparatorluğu'nda dördüncü yüzyılın başında bir tarafta Büyük Konstantin, öteki tarafta İmparator Licinius savaşmış. Bu arkadaşların en büyük alıp veremediği mevzu Hristiyanlık mevzusu. Annesi Hristiyan olan Büyük Konstantin Hristiyanları koruma eğiliminde ama Licinius Hristiyanlara zulmetme derdinde. Bu savaşı Büyük Konstantin kazanmış, Tetrarşi dönemine son vermiş, tekrar Roma İmparatorluğu'na birliği ve beraberliği getirmiş. Artık imparatorluğun tek hakimisiniz. Ne yapmanız gerekir? Gidersiniz başkente Roma, oturursunuz tahtınıza ve imparatorluğunuzu yönetirsiniz. Arkadaş bunu yapmamış. Çünkü Roma İmparatorluğu çok büyük ve kontrolü zor. Daha stratejik bir yerden kontrol etmek istemiş. İşte o yüzden de Byzantion kentini kendine yeni başkent olarak seçmiş. İstanbul'un tarihinde bundan daha büyük bir dönüm noktası olabilir mi?